Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte de şu oynuyoruz. Boya adamı boyama oyunu. Arkadaşlar bugün çok fazla konuşmayacağım. Şaka konuşacağım. Arkadaşlar size bir espri yapayım mı? Yoksa ben nerede yapmayacağım arkadaşlar. Oh. Ben bir maça girsem. Bir tutayım lan, tutayım lan şunu. Dur lan seni. İşte öldürdüler bizi, neyse. Arkadaşlar hadi bakalım. Maçta dövüşüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar durun bir. Tam oldu arkadaşlar. Çok ses duyuluyordu arkadaşlar. O yüzden kıstım. Yoksa kısmazdım. Ben bunu koyuyorum. Arkadaşlar ses vermedim, kusura bakmayın. Ama olsun arkadaşlar. Haydi bakalım. Vur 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 vur. Arkadaşlar hep söylüyor. Aa. Işınlanıyoruz şu anda. Dört var. Bir kuyucuğu da alayım şöyle. Diğer kuyucuğu da aldım arkadaşlar. Neyse iki de başlıyorum. Ben bir bakayım. Dört Tamam. Merhaba. Arkadaşlar.
İşte buradan çok. Hmm. İşte olsun, öldük ama yine de olsun. Öyle on dört kalbimiz var ya. Geliyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Hop. Al bakayım. Arkadaşlar hepsini öldürüyoruz. Hepsini. İşte en düşükten bir mutluyuz ama yine de olsun arkadaşlar. Çünkü on dokuz kilimiz var mı var? Oha. Aldım arkadaşlar bunu. Anam yanlış oldu. Anam. Bakalım. Arkadaşlar. Aldım ama yine de olsun arkadaşlar. Ben bunu mor maviye boyadım ve kazandık arkadaşlar. Maçı. Ben yine arkadaşlar ikinciyim. Ama yine olsun. Arkadaşlar diğer bölümlerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı bir de zil tuşunu açmayı unutmayın. Arkadaşlar ben yine buraya verdim oyumu çünkü burası daha güzel. Yok ya, oraya verdim. Arkadaşlar bence burası daha da güzel. Ama oraya verdiler. Bu olsun arkadaşlar. Burası daha güzel ama yine de olsun. Arkadaşlar bunların gelmesine bakmayın. Bunlar her turda geliyor bana. Oğlum. Hangisi biziz, hangisi bizi değiliz? Anlayamıyorum ki. Arkadaşlar hangisi biziz, hangisi biziz anlayamıyorum. Arkadaşlar bunu almayacağım. Ha yok ya. Ha yok. Arkadaşlar bir yana çıkıyorlar lan.
Hayır. Bu mavi bizden değil miydi ya? Arkadaşlar her yerde adamlar var ya. Herkes tek. Aa! Hop. Arkadaşlar her yerden adam çıkıyor. Hop. O arkadan. Burada. Arkadaşlar direkt on üç kill yaptım. Oha ya. Arkadaşlar. Şu şey gibi ya. Brawl Stars'taki tek hesaplaşma gibi. Arkadaşlar hangi bizden oldu belli değil ya. Arkadaşlar on dokuz skinim var. Hemen aldım. Hemen. Burada birisi yok muydu? Ama yok. Oy. Havada vurdum arkadaşlar, gördünüz. Ben neyim be? Oy. Arkadaşlar bir anda çıkıyorlar diye öldürüyorum baksanıza. Ananı. Sen bizi mi öğreteceksin kardeş? Hop. Hop. Ananı. Ne senin ben? Sen, sen oğlum. Her yerden arkamdan tam çıkıyor ya. İşe bak. Ananı ananı ananı. Uy. Anam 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 anam. Uy. Arkadaşlar fena vurdum. Ya oğlum niye yanımdan çıkıyor? Sen al bakayım. Lan oğlum. Gel lan. Gel lan buraya. Al lan. Lan.
Ya. Uuu. Arkadaşlar kaç gün ben ona bakmak istiyorum. Arkadaşlar. Ne bu istiyor? Arkadaşlar. Biraz bekledim ama. Arkadaşlar biraz bekleyin. Geldim arkadaşlar. Onu arkadaşlar direkt yanımda doğdu ya. Neyse ya. Yendik arkadaşlar. Sonra da bir neyim sayımda. Bekle ben varım arkadaşlar. Arkadaşlar bu az önceki maç. Önceki maçta düşünüyorum. Oynadım. Buna vereceğim bunu. Ben ondan çıkar buna vereceğim. Yok ben buna vereceğim. Arkadaşlar buna verdim yine. Ama az önceki değil. Arkadaşlar başladık yine. Şuna bakalım. Hı, nasıl da küçüksün oğlum? Hı, hı. Şuraya böyle vuruyorum. Ölme yine. Hop. Hop. Ama bu geldi, onu öldürdüm. Hı. Onu no. Hı, o da orada mı? Çaylanıyoruz. İşte vallahi fena oynuyoruz. Bu.
İlk eşya bekleyin. Geldim be. Of ne yapıyorsun lan sen? Arkadaşlar şurada böyle adamı bundan vurayım. Arkadaşlar arkamdan geldi. Neyse. Sky istiyor. Bende kaç var ki? Göremiyorum da şu şeyden dolayı. Ama arkadaşlar bayağı vardır. Arkadaşlar niye hepten arkamdan gelip duruyorlar lan bunlar? Arkadaşlar fena oynuyoruz vallahi. Arkadaşlar durun. Geldim arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar yüz olacağız son bir. Evet. Olduk oğlum. İnşallah bu işimizi. Ya bakalım saklanıp çıktı. Ben vurdum ama o da beni vurdu. Arkadaşlar benim bilmeyen yerime geçtim. <laughs> Arkadaşlar adam vurdu beni gördünüz hemen. Nerede lan? Arkadaşlar direkt üstüne atladım vurdum. Ama o da beni vurdu. Arkadaşlar orada birisi var. Havada vurdum arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Öldüm ondan sonra onu bayıldım. Hı? Hehe. Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar önüme geldi. Hop. Hop. Bana. Hop. Dunk. Arkadaşlar maç bitti. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşürüz. Bay bay.